Hepinize merhabalar. Aramızdan bazılarınız sonunda çok şükür diyebileceğiniz kadar güzel bir aşk bulacak Eylül ayında. Çünkü gökyüzü hareketlerine bakıldığı zaman gerek yeni aylar gerek dolunaylar harika etkiler bırakacak. Bu sefer sizlere Eylül ayında hayatının aşkını bulacak burçlardan bahsetmek istiyorum. Sonunda kalbinde güller açacak, midesinde kelebekler uçuşacak burçlar hangileriymiş? Hadi gelin birlikte bakalım. Aşktan yana yüzü gülecek ilk burcumuz boğa burçları. Eylül ayı boğa burçları için öyle güzel gelecek ki aşk, flört, keyif, ayın başında gerim gerim gerilseniz de artık biraz böyle sakinlik, biraz dinginlik, artık eskileri atma, yenileri sayfalar açma dönemi başlayacak sizin için. Özellikle kalbi boş bir boğaysanız eğer hem sakin hem keyifli, hatta size çok iyi gelecek yeni eşlerinizle tanışabileceksiniz arkadaşlar. Aynı zamanda sanatla uğraşan bir boğaysanız yeni bir hobi edinebilirsiniz. Sevdiğiniz insanlarla bunu paylaşabilirsiniz. Harika bir çekim sizi bekliyor diyebilirim. Gelelim söz konusu sevdikleri olduğu zaman onları herkesten üstün tutan yengeç burçlarına. Size belirtmem gereken şeylerden en önemlisi yaptığınız bütün fedakarlıkların karşılığını bir bir almanız oluyor bu noktada. Hep alttan aldığınız, sabrettiğiniz, görmezden geldiğiniz ne konu varsa hepsinin ödülü sanki böyle size gökten gelecekmiş gibi. Çünkü bu ayda böyle içiniz kıpır kıpır, böyle cıvıl cıvıl aşk hayatıyla dolu bir yaşam sürmeniz bekleniyor. Yakın zamanda ilişkisi olanlar partnerleriyle ufak tartışmalara ya da güven sorunlarıyla karşılaşmış olabilirler. Ancak kesinlikle göz ardı etmelisiniz. Çünkü sizleri gerçekten aşk dolu bir Eylül ayı bekliyor. Gelelim listemizin zirvesi zodyak kuşağının en kıpır kıpır burçlarından bir tanesi olan İkizler Burcu'na. Hele ki uzun süre önce aşka küsmüş bir İkizler Burcu'ysanız sizlere müjde diyebilirim. Çünkü Eylül ayında sizleri tam olarak ruh ikiziniz diyebileceğim onlarca burç karşılayacak. Ayın ortalarına doğru yaşayacağınız durgunluk size yine acaba mı korkusu yaşatabilir. Ancak lütfen bunları göz ardı edin. Çünkü gerçekten sabrettiğiniz zaman sabrının sonunun selamet olduğunu çok çok iyi anlayacaksınız. Ufak bir dipnot olarak bazılarınız eski sevgililerinden geri dönüş yaşayabilir ama sakın ola sakın ola geri dönmeyin. Çünkü biliyorsunuz ex'ten next olmaz demişler. Hayatınızda yeni sayfalar açmaya bakın. Huzurun kollarına kendinizi bırakın diyorum. Eylül ayı sizin için çok güzel, aşk dolu, kıpır kıpır bir ay olsun sevgili dinleyiciler. Umarım siz de gönlünüzün istediği gibi bir aşka sahip olursunuz diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz şimdilik hoşça kalın.